Herkese yeni bir HellCase videosundan selamlar. Bu video arkadaşlar 1326 dolar bakiyemiz ve burada yeni gelen event kasalarımız var. Bunlardan deneyeceğiz arkadaşlar. Aşağıda linki bulunan 80 dolar değerinde Pocket Knife Urban Mask çekilişimiz var. Steam fiyatı 2500 TL'den satılıyor şu anda. Çekilişin bitmesine 3 gün 6 saat kaldı. 22 kişi katıldı. Bu çekilişe katılma şartları çok basit. Siteye Hamza kodu ile girdikten sonra 5 dolar bakiye yatırmanız gerekiyor ve Twitter'da bu çekilişi paylaştığınızda iki şart yerine getirdiğinizde çekilişe katılmış olacaksınız. Hamza promo kodunu kullanmak için sağ promo kod kısmına gelip Hamza kodunu apply dediğinizde alabilirsiniz. Bedava 0.7 dolar artı %10 depozit bonusu sizlere sağlıyor. 5 dolar depozit yaptığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Linkten girdiğinizde de aynı şekilde bonus tanımlanmış oluyor. Depozito yöntemleri olarak Visa, Mastercard, UnionPay, Discover en çok kullanılan yöntemler burada bulunuyor. GTA Pay üzerinden depozito yapma imkanı var. Wallet Card üzerinden King ve GTA Pay aracılığıyla depozito yapabiliyorsunuz. Kripto parayla depozito yapma imkanınız var. %6 ek bonusları var. CSGO skinlerinize anlık bir şekilde depozito yapma imkanınız bulunuyor. Multi Game Card, MTCP diğer depozito yöntemleri premium olarak da senin premium alacaklarından yararlanabiliyorsunuz. Daily Free kısmında her gün bedava kasa açabildiğiniz bir kısım var. İsminize ve resminize HellCase eklemeniz veya siteye 5 dolar para yatırmanız gerekiyor bunu açmak için. Yani siteye 5 dolar para yatırırsanız hem çekilişimize katılmış olursunuz hem bedava 0.7 dolar sizlere veriliyor, 5.7 dolar. Artı %10 depozit bonusu sağlanmış oluyor benim kodumla birlikte. Bir de her gün burada bedava kasa açabiliyorsunuz. Çok güzel bir sistemi var sitenin. Daha da gösterebileceğim bir kısmı yok. Ben hızlıca kasa açmaya geçmek istiyorum. Şöyle Gloves kasasında bir indirim varmış. Onu bir deneyeceğiz kesinlikle. Burada 110 dolarlık Eternal Eclipse kasasından alıyorum. Geçen Deadly Sins kasası abi. Bu var ya, 30 dolardan 1100 dolar karambit vermişti bize. Acaba hala top drop'ta mıyız? Evet, hala top drop'tayız. 35x daha yanımıza yaklaşan olmamış. Umarım bu videoda, yani o videoda olduğu kadar şanslı olmayız da. Umarım az buçuk şanslı oluruz yine de. Şöyle alabildiğim kasaları aldım. Aynen, hepsi farklı kasalar değil mi? Evet. Şöyle Glove kasasıyla başlamak istiyorum. İki tane açıyorum. Bu arada 1326 ile girdik. Hepsini kullanır mıyım bakiyenin bilmiyorum ama en azından 2000'e çıkmak istiyorum bu bakiyeyle. 2 eldiven de çok kötü bu arada. 100 dolar, 200-300 dolar falan anca verecek. Oo, 200 dolarmış. 300 açtık, 100 dolar aradan soktu. İki tane Eternal Eclipse'de devam ediyorum. 110 dolardan 220 verdim. Fire Serpent'ta kalır mısın? Kalır mısın? Çok iyisin. Net 300'ün üstü. 628 dolar Well-Worn haliyle. Mükemmelsin site. İşte bunları bekliyorum ya. Bu event kasaları var ya, manyak veriyor ya. 3 tane Deadly Sins. Gerçi bu kasa daha da verir mi bilmiyorum. Geçen video amına koyduk bu kasanın ama. Guardian, Code Red, bir de aşağıda saçma bir CZ75 var. Normal abi. 56 dolar verdi. Yine çok da kötü vermedi. 4 tane de bu kasadan açıyorum. 200 dolar verdim. Bundan sonra upgrade'e geçebilirim. 519 envanterde kalsın bence. Çünkü o kasa zaten bayağı yüksek verdiği için Fire Serpent'ı. Onlara upgrade'e geçeriz. 200 dolar attı. İyi. En azından verdiğimizi aldık. Okey bu arada. Bir bakalım totalimiz kaç dolarmış.
Şimdi totalimiz burada 1163. 500 de envanterimizde var. 1600 1700 civarı bir şey tekabül ediyor. Aynen. 85. Şunları da atarsam 156. 500'e basılır abi. Sağ olarak gollayacağım. %28. Azıcık bir bakiye eklesem daha güzel olabilir. Kaç dolar? 26 dolar. 19 dolarımı atayım bence ben. Aynen. Şöyle bir 19 doları da atarsam %31,5 şansım olacak. Let's go. 500 dolara tam bakiyemde kalır. Sağ olarak denedim. Anla ki sol atsam yine alamıyormuşum. Hiç sıkıntı yok. Sağdan devam. 169 koyuyorum. Bu arada son Fire Serpent'ı büyük ihtimal basmam. O bir dursun. Yani en azından zararla kapatmak istemiyorum. Bir tane Fire Serpent'ımız olsun. Sağ olarak yine %30'da denedim. Aldıklarımız envanterde kalacak. Senin ben amına koyayım, sol verdi. Bu el var ya çok kritik ya. Sağ mı sol mu? Yani 400'e basacağım. Hatta var ya şunu da koy amına koyayım, tamam mı? 400 değil. Net 1000 dolar. Yok, 1000 dolar fazla oldu. 800. %25 civarı bir şey vermesi gerekiyor. Aynen %25. Şöyle bir karambit Case Hardened %23. Sağ olarak inandım. Let's go. Site bak lütfen abi. %23. Az bir şans ama sol atsam da alamıyormuşum ama. Daha hiç kazanamadık. Hep ortalara verdi. Ben yok abi kapatmayacağım ya. Price'ı bir max'a çeksen abi ne var? Şöyle bir kelebek var da basmam. Çok az şans veriyor çünkü. Şu Vice çok güzel gözüktü gözüme %30'la. Hatta bakiyeyle koyarsam çok yüksek bir şans olur ama %35 inanırım. Bak %35'e denir. Let's go. Bak en önemli upgrade'imiz. Lütfen size bunu ver gidelim. Bak kaçtır sana vermiyorum. Ananı. Şaka ya ya şaka ya şaka ya. Abi yeter, ben o sağı alacağım ya. %16. Gir amına koyayım. Yok yok, gerçekten bu upgrade beni bazen o kadar şaşırtıyor ki. Gerçi normal, son videoda zaten katlayacağımızı alacağımızı aldık, yeter artık siktir git diyor site bize büyük ihtimal. Siz de arkadaşlar aşağıda verdiğim linkten size giriş yaparak 0.7 dolar artı 110 depozit bonusu alabilirsiniz. 5 dolar depozit yaparsanız da çekilişimize katılma hakkı sağlıyorsunuz. Twitter'da da paylaşmanız gerekiyor ayrıca. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.